Vurum. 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 Wow. Oh. Oy. Oy. Bunu yaparsam bana 5 Robux vereceksiniz. Oo. Robux'umu alayım. Üstünden de geçerim, bana ne? Ne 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 ne. Bak, bu sefer bunu yaparım. Yaparım. Yaparsam 15 Robux vereceksiniz. Çünkü jetle yapıyorum. Tamam tamam tamam, almayayım kardeşim, almayayım almayayım. Tamam. Ne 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 ne. Tamam. Lan heh. Hadi. Bunu yaparsam 10 lira. Tamam.
Dur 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 dur. Oh, hayır. Yapma. Yapma aga. Tamam, verin bana 5 Robux, yaparım her şeyi. Dur dur dur. Bak. Şunun üzerine atlarsam alırım Robux'umu, kaçarım ben. Aa, çarpsam mı acaba? Aa, hayır, ne yapıyorsun? Ben biraz güzel atlayayım. Hop, paraşüt, paraşütü kullan, paraşütü kullan. Paraşütü kullan. Heh. Ya oğlum. Oyalanıp duruyor ya bu, bağırıyor böyle. Bak yine yapar kesin. Yapacaksın mı? Aga ya. Ya elimdeydi. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Bana paraşütümü verin, yaparım. Bu sefer jetle yaparım. Jetle daha kolay. Aa, bombaları bırakmak istiyorum gerçekten. Şöyle. Piyav, piyav. Oh. Hadi lan, yapabilirim. Hayır hayır hayır, dur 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 dur. Hayır. Tamam. Tamam. Anladık. Çok şey kaybedeceğim. Ama 5 Robux için bacağımı da kaybederim. Oo. Hayır. Hayır. Ben yanlış yere gidiyorum. Hayır. Yaparım. Yapamadım. Bunun için 10 Robux alırım ha, haberiniz olsun. Bunun için en azından 10 Robux alırım. Çünkü iki bacağım da yok. Lan bu nasıl uçmak? Kullan şu paraşütü. Kullan paraşütü. Paraşütünü. Aga, aga ya. Aga bir aga. Dur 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 dur. Kanı etkinleştireyim, dur. Hoppa. Hayır. Hayır. Hayır, yavaş yavaş. Hoppa. Şaka. Şaka. O a o a o. Bari paraşütünü kullan. He. Aferin. Sonunda ya. Aklın varmış senin.
Lan. Evet. Lan kim aldı lan? Bunu mu kullanacağım ya? Dur dur, paraşüt al. Bir dakika, o oraya çarpıyor muydu? Çarpıyor. Aa, lan ne güzel durdu. Ben sana çarpayım da kendisi patladı ya. Heh. Hadi hadi yaparım, hadi yaparım, hadi. Hadi. Hop hop. Oo! Bak en azından bu sefer kötü bir şey oldu.
Fizy'de dinlediğin her şarkıya bir çekiliş hakkı.
Evet, her neyse, en azından bunu yapabilirim. Değil mi? Bu su. Yani Minecraft'taki gibi suda bir şey olmaz diyebiliyorum. Hadi bakalım. Brahmamın. Bacaklarım gitti. En azından bana sevdiğim bir şey yaptırın. Lütfen beni evime götürün. Hadi. Ben nasıl havada uçuyorum? Neyse ben şöyle şöyle şöyle. Bir dakika lan. Oo, bu GTA San Andreas şey değil mi? Böyle göremiyorum. Hayır hayır hayır. O bir marka. O bir marka. Bu ne lan? Ya hem şükür edemiyorum. Hem de keşke falan diyemiyorum. Hem de böyle kızamıyorum da ya. Eve yürüyeceğim şimdi. Hadi lan, yürümeyeceğim eve. Hadi. Hadi yapayım şunu da öyle gidelim. Abi, abi rahat ol. Abi rahat. Rahatla bir rahatla. Hayvan ol hayvan. Bir rahatla. Gözünü seveyim bir rahatla. Heh. Şöyle, şöyle yapabilir miyim? Yapabilirim. Şöyle nazik bir iniş yani. Harika. Biraz biraz hızlanalım. Ama çarpma. Kanka! En azından evime yaklaş. Hayır. Bak. Bunun için senden 30 Robux. Evet, şimdi iki kat hızlandırma montajımız gelecek.
Buraya kadar gittiğime inanamıyorum.
Merhaba arkadaşlar, yaptık diyecektim. Discord'dan bir şey geldi hemen. Wow. VC'ye gel nope. Oh. Seni seviyorum Dark. Ne yapıyor bu? Bunu gerçekten yapıyor musun sen? Hoppa. He he. Not funny. Then love. Let's go. Dur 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 dur. I can't believe. Believe in I not. Sen güldün ama tamam yazıyor. Bak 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 bak. Aa, lan paraşütüm yok. Yo yo, paraşüte ihtiyacım yok. Aslında inip araba mı alsam şuradan diyecektim de. Çarpma. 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 Çarparsan sen LGBT'sin haberin olsun. Tamam. Tamam. Tamam, özür dilerim. Tamam. Hı? Evet, sonunda geldik evimize. Aa! Şu an çekiyorum. Ya şaka yapamaz mıyım LGBT ile? Bu suç mu ya? Tamam, homofobik falan değilim, tamam mı? Homofobiyim. Değilim. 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 Rahat ol. Evet, geldik. Yes, sonunda gaming bilgisayarımıza geldik. Şimdi uçak simülatörü oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, oyunumuza başlıyoruz. Evet, oyunumuzda gerçek hayattan esinlenmişler. Yani kanları da açayım şuradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok harika bir uçak simülatörü. Ben vintage kullanmayı seviyorum. Benim en çok sevdiğim şey adamı öldürmek. Ölünce kan çıkıyor, o yüzden çok seviyorum. Psikopat mısın oğlum sen demeyin.
Yanlış şeyler.
Çünkü hayır.
Orospu çocuğu.
Evet arkadaşlar, çok gerçekçi bir oyun. Acısını hissedebiliyorum. Bu ne lan, kurabiye gibi kırılıp duruyor böyle kıkır kıkır kıkır.
Lan bu ne? Evet arkadaşlar, kabul edebiliriz ki oyunumuz gerçekten çok gerçekçiydi. Yani acısını bile hissettim. Oğlum ben doktora gitmeliyim. Ben ne yapıyorum? Evet. Geri gel. Şşt, monkey, monkey down, monkey down, monkey down, monkey down. Durdur beni bakayım. Saatler olsun. Bom bom pam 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 pam. Bu tahta mı lan? Dur dur. Şşt, Cihangir. Hadi. Zaten videoyu kesin yapsana. Az kalsın atlıyordu ama. Ne? Taşıyabiliyor mu? Öyle bir şey mi vardı? Farkında değilim. Aha, helikopter. Ne? Uçağı kim sürüyor? Artık çok geç atlarsan öleceğim. Ne yapıyoruz? Lan bu. O neydi lan, birileri öldü. Birileri öldü. Ölme. Ölme.
O ne lan? Bakayım. Ben şimdi bunu öldürürüm. Ben bunu öldüreyim. Öldürürüm ben. Burada birisi yok. Var mı? Şşt, binsenize. Binin bir tane. Hop. Yat. Gelecek. Kullan bakayım. Şşt, şşt. Aha. Bak bunları kullanamıyorlar. Bunları gerçekten kullanamıyorlar. Çok kötüler. Bakın izleyin nasıl ölecekler. Evet. Gördüğünüz gibi. Her neyse. Başka. Lan bu ne? Hayır hayır hayır, bensiz gitmeyin. Bensiz gitmeyin. Bensiz gitmeyin. Bak o da düşecek. Oha, benden daha kötü. O neydi? Kaka. How I did. You always do it. I saw the private shit on Roblox. Bin kanka. Sen sür, sen sür. Hadi sen sür. Adam da kasıyor. Sür. Dur dur, sen git öl. Hayır, bu benim uçağım. Buna ben bineceğim. Grand Theft Auto. Ne oluyor lan? Lan. Evet arkadaşlar, ben mikrofonu kapatabilirim. Bir saniyesi için mikrofon. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Innovation Inc. Uzay gemisi oynuyoruz. Bu oyunu başkaları çekmeden ben çekeyim dedim. Sonra çekince çaldım falan diyorlar. Ama herkes çalmıyor mu videoları? Mesela birisi Minecraft çeker, diğerleri Minecraft çeker. Birisi ne diyeyim, bir ara bir oyun vardı hatırlıyorsanız. Evet, oyunumuz yükleniyor.